D J Sanatçı.
Bir sevgili var, dostlar değil, vermesin Allah düşman başına, düşman başına. Canım gerçek değil ki, hayalde mi hayalde? Bırak, bırak dedim. Söylerim anaya, sonra babaya. Bir sevgili var, keşke olmaz olsaydı. Biraz da zır mı ne? Bırakmıyor yakayı, sakız misali, yapıştı yakaya. Dinlemiyor hiç, gece, gündüz değil, dört mevsim, ilkbahar, hiçbir zaman, hiçbir yerde. Oturduğum, kaldığım, yattığım yerde bile acımam, söylerim anaya. Sanki karanlıkta gölge olmuş, yaşar kirpiğin arasında, kirpiğin ucunda, göz bebeğinde. Dinlemiyor takmış bir kere, anlamıyor kalın kafa. Karanlıkta zifiri, zifiri bile her yerde. Bak acımam, söylerim anaya, hem de kardeşe. Kız otur yerinde, söylerim anaya. Gündüz tamam, ne oluyor? Gece, gecede de aynı he. Baharda, seherde, olur mu hiç, olur mu? Her yerde, her yerde. Zemheride, kışta, sonbaharda, hazanda. Söylerim anaya, babaya, artı bir de ablaya. Bıkmadı, usanmadı, bıkmadı ama başta sanki sarı, sapsarı, püsküllü bir bela. Bak bu bir yerde biraz fazlaca oluyor ama acımam, söylerim. Hem anaya hem de babaya, artı, artı bir de abiye, abiye. Sanırım gelecek şaşkın. Biraz da naz, caz, saz.
Şaşkın bırakmıyor. Peşinden, peşimden korkuyor ya. Göçtüğüm yerde bile. Şaşkın her yerde, her yerde. Ne olacak bu bir yerde? Bak acımam. Hem babaya, anaya, her yerde, her yerde. Hem de Allah'a bak söylerim, söylerim bak. Acımam, acımam.